Kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ee, ben bugün size esnek istinat yapılarında stabilite problemleri ve tasarım önerileri ile ilgili bir sunum yapacağım. Bir vaka analizi üstünden bu sunumu yapacağız. Kendimi çok kısaca tanıtmak istiyorum. Adım Tahir Yıldız benim. Ee, iki bin altı, iki bin on bir lisans, iki bin on dört yüksek lisans İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Ee, yaklaşık on iki yıldır özel sektörde çalışıyorum. Ee, yedi yıl boyunca da esnek istinat yapılarının tasarım üstünde e, çalıştım ve yüksek lisans çalışmamı da bu alanda tamamladım. E, dolayısıyla e, vaka analizimizi de bu konu üstüne odaklanarak e, hazırladık. Çalışmamız kapsamında öncelikle e, vaka hakkında genel bilgiler ve e, yapı özellikleriyle ilgili bir e, bilgi vereceğiz. Daha sonra göçmeye maruz kalan yapımızın e, göçmeye sebep olan faktörlerle ilgili bir değerlendirme yapacağız. Daha sonra göçme sırasında, göç, daha doğrusu göçme sonrasında sahaya gidip yaptığımız gözlemlerle ilgili bir bilgi vereceğim. Ve sonra e, literatüre ve sahada yaptığımız gözlemlere dayalı olarak e, bir göçme senaryosu tahmininde bulunacağız ve yaklaşık e, altı ay sonra e, sahayı tekrar ziyaret ettiğimizde rehabilitasyon çalışmaları ile ilgili edindiğimiz e, bilgileri ve gözlemleri sunacağız. Daha sonra da bu konuyla ilgili ileri safhada yapılabilecek çalışmalarla ilgili önerilerimiz olacak. Aslında bu yapıyı e, geoteknik e, camiasındaki ve inşaat mühendisliği ile ilgilenen pek çok insanın gördüğüne eminim. Bu iki, Mart iki bin yirmi bir tarihinde Düzce Zonguldak Karayolu'nun Çiçekpınar mevkiinde e, yer alan toprak arma istinat yapısında meydana gelen bir göçmenin fotoğrafı. E, bu bölgenin e, drone vasıtasıyla alınan fotoğraflarını ve videolarını incelediğimizde kuzey-güney doğrultusunda yaklaşık e, seksen metre boyunca duvarın tamamen yol gövdesinden ayrıldığını görüyoruz. E, duvarın yüksekliğinin de yaklaşık on üç metre olduğunu tespit ettik. Şimdi bu göçmeye sebep olabilecek faktörleri, bunlar hem literatürden gelen hem e, olay sonrasındaki mesleki tartışmalarda pek çok kez dile getirilen olası, hani e, şüpheli suç, e, şüpheliler değil, olağan şüpheliler bunlar. E, heyelan potansiyeli en çok dile getirilen husus. Bölgenin jeolojik yapısıyla alakalı e, bir problem olduğuna yönelik e, çok e, ifade, tartışma döndü. Bölgenin hidrolojik ve meteorolojik koşullarıyla alakalı pek çok e, tartışma gördük ve biz aslında hiç e, tartışma görmediğimiz tasarımına yönelik de hususları konuşmak istedik birazcık. Biz e, M T A yer bilimlerine e, baktığımız zaman bölgede heyelandan ilk şüphelendiğimiz anda e, buna bakıyoruz ve bölgede herhangi bir raporlanmış yüzeysel akma ve heyelana yönelik bir hareket olmadığını gördük. Bölgenin topografyasını da incelediğimizde tipik heyelan e, senaryosunu gördüğümüz bir inclined surface'a da rastlamadık. Araziye doğru e, bir eğim var ama e, platformun diğer tarafı oldukça flat. Bu tip bir e, topografyada çok heyelan görmüyorduk zaten. Sahada da bunu gözledik. E, zaten e, jeolojik birim olarak da herhangi bir kuvaterner alüvyonla karşılaşmıyorduk burada. Saha gözlemleri de bunu doğruluyor. Bölgenin yakınında herhangi bir aktif pasif heyelan sonu veya bir diri fay da görünmüyor. Ee, daha sonra hidrolojik meteorolojik etmenlere bakmaya karar verdik ve e, Çevre e, Tarım Orman Bakanlığı'nın interaktif taşkın yönetim portalından e, bölgenin havza haritasına ve su yollarına baktığımız zaman duvarın göçmeye maruz kaldığı ve hani debris flow'un yöneldiği bölgede bir aktif su yolu olduğunu görebiliyoruz. E, topografik koşullarla bunu değerlendirdiğimizde yolun elevasyon olarak vadiyi kuzey-güney doğrultuda kestiğini, havzalar arasında bu yolun, bu platformun bir sedde gibi çalıştığını gördük. Yani bir su havzasını ve su yollarını bir sedde gibi kesen bir yol platformundan bahsediyoruz burada. Ee, yolun doğusunun su yolunun ucu da duvarda göçük meydana gelen dolgu akmasıyla aynı alinmanda yer alıyor. Şimdi göçme mekanizmalarını, dolgu kriterlerini ve drenaj önlemlerini literatür üstünden sizlere özetlemeye çalışacağım. Ee, bu esnek istinat donatılı e, toprak arme duvarlarda geçen e, failure modlar, bunlar F H W A'de genelde e, listelenmiş durumda. E, bu biz bu yapılardaki stabilite problemlerini iç, dış ve genel stabilite problemleri olarak sınıflıyoruz. İç stabilite problemi dediğimiz şeritlerin e, aderans kaybı ve şerit kopması, strip pull-out dediğimiz e, case. Dış stabilite problemleri e, toprak arme gövdesinin e, taban gerilmesindeki taşıma gücü problemi ve e, kaymadan base sliding ve base pressure'daki yetersizliklerden kaynaklı olan bir problem. Genel stabilite problemi de tutucu kuvvetlerin bizim bildiğimiz devirici kuvvetlere karşı yenilmesi durumu. Ee, bizim toprak arme dolgu şartnamelerini incelediğimizde tüm şartnamelerde duvarın içinde teşkil edilecek dolguların mekanik ve fiziksel özellikleriyle ilgili detaylı bilgiler sunuluyor. Yani bizim toprak arme şeritlerimizin içinde yer alacağı dolguların fiziksel ve mekanik özellikleri tüm şartnamelerde F H W A'de olsun, B S'de olsun, K T Ş'de olsun net bir şekilde tanımlı. Ee, ama duvarın gerisinde yer alacak ve şeritlerin yer almadığı bölgedeki malzemenin e, çok kaba kriterleri var. Ve e, bu malzemeyle ilgili çok bir sınırlayıcı yok. Bunun da sistemdeki etkisini biz duvar gövdesinin arkasına gelen devirici kuvvet olarak görüyoruz aslında. Bu husus önemli. Buraya geri döneceğim sonra. E, çünkü bu malzeme farkı bizim olağan şüphelimiz.
Bu e, toprak arme duvarın e, genel drenaj sistemler, sistemlerini ve seçeneklerini anlatıyor. Aslına bakarsanız bir toprak arme duvarda burada gördüğünüz tüm drenaj önlemleri yer alacak diye bir husus yok. Bu e, duvarı kullanım amacınıza bağlı bir husus. Yani her yerde base drain yapmak zorunda değilsiniz. Her yerde kafa indiği yapmak zorunda değilsiniz. Hepsini birden yaptığınız yerlerde var. Ama muhakkak bunların en az birini veya kombinasyonunu biz öneriyoruz. Ee, burada drenajları üç tipte gruplayabiliyoruz. Yüzey altı suların sistemden uzaklaştırılmasına yönelik drenaj sistemleri. Çünkü biz bu sistemleri submerged olarak dizayn etmiyoruz. Bizim prensibimiz bu sistemlerin hiçbir zaman bir hidrostatik kuvveti taşımak zorunda olmadığı üstüne. Toprak arme dolgusunun da ince tane malzemesinin yüzde on beşle sınırlı olduğunu hatırlatmak isterim. Dolayısıyla duvar gövdesine giren bir suyun biz zaten hızlı bir şekilde sistemden deşarj olacağını kabul ederiz. Dolayısıyla e, biz hiçbir zaman e, duvara etkiyen kuvvetlerde suyun etkisini dikkate almayız. Bunu yaptığımız noktada taşımakla mükellef olduğumuz toprak yükünden çok daha büyük bir itkiyi taşımak durumunda kalırız. Bu da duvarın çok konservatif bir tasarıma maruz kalmasına sebep oluyor. Ancak e, dediğim gibi yaptığımız yapının işlevine göre drenaj önlemlerimiz çeşitleniyor. E, ya ben yazıları takip etmiyorum. Mümkün olduğu kadar hani özet bilgi vermeye çalışıyorum. Şimdi biz hemen burada e, duvarın göçmesinden hemen önce e, sabah saatlerinde, duvar öğleden sonra göçtü. Sabah saatlerinde alınmış bir fotoğrafı görüyorsunuz ve aşağıda da duvarın göçmesinden sonra iki gün sonra alınan bir fotoğrafı görüyorsunuz. Biz bu fotoğraflara baktığımızda aslında e, tipik failure modlardan bazı ipuçları bulduk. Özellikle üstteki fotoğrafa baktığınız zaman duvarın e, hemen arkasında bir çekme çatlağı olduğunu görüyoruz ama onun etrafına baktığınız zaman orada bir sanki böyle boiling gibi bir şey var. Yani sanki duvarın içinden bir yukarıya doğru hidrostatik basıncın etkisiyle bir kum fışkırmış gibi de yorumlayabiliriz. Ya da ikinci seçenek bunun e, dışarıdan getirilen bir dolguyla bu buranın kapatılmak istendiğine yönelik de bir emare olabilir. Bununla ilgili bir net bir bilgiye ulaşamadık. Ama genel olarak e, bizim gördüğümüz şey takribi yapı yüksekliğiyle kullanılan şerit boylarının F H W A'de önerilen kriterlerle uyumlu olduğu ve keza bir sonraki slaytta da göreceğiz. Biz göçen aynaya baktığımız zaman bizim toprak arme yapılarda görmeye alışkın olduğumuz sıkışmış dolgu ve şerit sandviç bağlantısını net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz ve bu dolgu malzemesinin ince çakıllı, iyi derecelenmiş kum niteliğinde olduğunu ve toprak arme dolgu niteliklerini fiziksel olarak gözle gördüğümüz kadarıyla uygun nitelikte olduğunu ulaştık. Buradan hareketle biz burada bir iç stabilite ve dış stabilite problemi olmadığını düşünüyoruz. Burada e, dolayısıyla duvarın tasarımına yönelik birincil derecede bir problem olmadığına yönelik güçlü kanılara vardık.
Ee, şimdi dolgu durumuna tekrar dönmek istiyorum. Seçilmiş dolgu gerisindeki dolgu malzemesinin kıvam limiti kriterlerine baktığımız zaman Karayolları Teknik Şartnamesi'nden alınmıştır bu. Plastisite indisinin yüzde otuz beşten küçük, likit limitin yüzde altmıştan küçük olmasını bekliyoruz. Bu donatısız kısımda kullanılabilecek dolgunun kriteri. Donatılı kısma baktığımız zaman da incesi yüzde on beşten küçük olacak, plastisite indisi altıdan küçük olacak. Bir yerde plastisite indisi altıdan küçük olacak, diğer yerde otuz beşten küçük olacak. Bu kadar farklı malzemeleri aynı kompaksiyonda sıkıştırmanız ve bu malzemelerin sıkışma performanslarının aynı olması, mühendislik davranışlarının aynı olması mümkün değil. Ve bu malzemelerin geçiş sonunun duvar tek taraflı olduğu için tam yolun orta noktasına geldiğini biz sahada gördük. Buradan hareketle bu bölgenin, yani şurada gördüğünüz alanın biz olağan suçlu olduğunu düşünüyoruz. E, duvarın drenaj, yapıya ilişkin gözlemlerde drenaj durumuna baktığımız zaman duvar önünde dört numaralı çakıl filtre tabakasının kullanıldığını gördük. Bunu zaten fotoğraflardan da görebiliyoruz ama duvarın arkasında. Yani bizim arkadaki drenaj perdesini görmedik. Ona dair bir emare de görmedik. Debris flow'a baktığımız zaman da e, açıkçası debris flow'un içeriğindeki malzemede çok yüksek kil ve silt malzeme gördük. Ama biz bunun duvar dolgusu malzemesi olduğunu düşünmüyoruz. Tam tersine o yıkılma etkisiyle yol gövdesinde kullanılan donatılı zemin gövdesinin gerisindeki malzemenin debris flow'a hakim olduğunu düşünüyoruz. Bizim, e, çünkü e, bizim aynada gördüğümüz dolgu malzemesiyle, yani ayna derken şurayı kastediyorum, şu bölge. Burada gördüğümüz dolgu malzemesiyle duvarın önünde gördüğümüz dolgu malzemesi arasında çok büyük farklılıklar var.
E, toparlayabilirsek.
Hemen. Şimdi e, ben pek çok göçmüş duvar inceledim ve bu duvarların hiçbirinin yapıldıktan on yıl sonra göçtüğünü görmedim. Genelde bu yapılar çok kısa sürede, üç yıl içinde göçmeye dair ilk emareleri veriyor. E, buna baktığımız zaman bu duvarın e, bu kadar yıl hizmet vermiş olmasını, sağlıklı bir şekilde hizmet vermiş olması bana pek makul gelmedi ve biz uydu görüntüleriyle acaba e, burada bir önceden bir işaret var mı diye inceleme kararı aldık ve baktığımız zaman aşağıdaki fotoğraf iki bin on dört yılından e, alınmış bir street view ve burada yolun e, aslında göçme bölgesinden çatladığını ve bu çatlağın mastikle kapatıldığını görüyoruz. Yani bu yapı aslında yapıldıktan sadece dört yıl sonra göçmeye dair emareler vermeye başlamış. Ama aradan geçen sürede yaptığımız şey üstteki pavement'ı kaldırıp, bunun sadece asfalttan kaynaklı bir çatlak olduğunu düşünerek pavement'ı kaldırıp ve asfaltı ve alt temeli sürekli yenilemek olmuş. Dolayısıyla bizim olası senaryomuz şu şekilde. Dolgu geçiş sonunda kullanılan dolgu malzemelerinin özelliğinden farklı olarak bir farklı oturma gördük. Bu farklı oturma bölgesinden gelişen çekme çatlağından sonra o bölgede yağışın da etkisiyle gövdeye bir su girişi olduğunu düşünüyoruz. Ve bu su girişinin e, su duvara gövdesine girdikten sonra kaçacak yer bulamadı belki de. Yani Duvar sistemden, duvarın gövdesine giren su sistemden uzaklaştıramadı ve topuk bölgesinde bir hidrostatik kuvvet meydana getirdi. Bunun iki etkisi var. Birincisi sistemin hiçbir zaman tasarımda dikkate almadığı bir devirici moment. İkinci etkisi de o biriken su bir yere kaçamayınca duvarın taban zeminindeki mukavemet parametrelerinde e, tasarımdan daha olumsuz bir yolu açtı. Yolu açtı. Bitiriyorum. E, göçme olayından iki yıl sonra tüm dünya bunu araştırıyor. Çünkü dolgu malzemesi çok pahalı. E, elimizdeki dolgu malzemelerini esnek istinat yapılarında kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız? Bunu tüm dünya araştırıyor yıllardır. Göçme olayından iki ay sonra F H W A Mechanically Stabilized Earth False Fills, A Framework of for Use of Local Available Sustainable Resources isimli bir guideline çıkardı. Ve bu guideline'de iki önemli husus var. Birincisi, <laughs> yani retained fill behind the reinforced fill is often of less quality compared to the fill in the reinforced zone. Benim e, aslında burada şüphelendiğim şey. İkincisi de şu ki, bu da bu çok daha önemli aslına bakarsanız. The length of upper two layers of reinforcement should be extended at least three to five feet beyond the lower reinforcement layers to reduce the potential for tension cracks to develop directly behind reinforced zone. Yani durum bu aslında. Yani e, F H W A diyor ki asfaltı kazıyıp yeniden yapmak yerine bu bölgedeki en üstteki şeritleri üç yani bir metre kadar uzatırsanız e, siz buradaki zemin geçişini sürşarjdan kaynaklı bir tension crack yaratmasına engel olabilirsiniz diyor. Rehabilitasyona baktığımız zaman burada tekrar toprak arma yapıldığını gördük. Ama duvar önü geometrisinin e, şartnamelere uygun olarak yapıldığını gördük. Yüzey drenajı ile ilgili önlemler alındığını gördük ama yüzey altı ve duvar içi drenajı ile ilgili bir önleme rastlayamadık. Ama işin bitmiş halini gördüğümüz zaman e, duvarın topuğunun full bir kaya blokajla korunduğunu görüyoruz ve aslında bu bizim heyelanlara karşı aldığımız bir önlem. Ama bu duvarın e, heyelan sonucu e, yıkıma uğrayıp uğramadığını araştırıldı mı detaylı bilemiyoruz. E, aslında sonuç ve önerileri de söyledim. En önemli sonuç ve öneriyi şunu söylemek istiyorum. <laughs> Turan Hocam beni anlar. İyi dolgu, iyi drenaj. E, toprak armi duvarın tasarım kriterlerinde en önemli husus bu. İkincisi de yayınları takip edeceğiz. Şartnameleri hızlı bir şekilde uygulamalara aplike edeceğiz ki inovatif çözümlerimiz kalıcı olsun. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.